Kıymetli takipçilerim, bugün 21 Ağustos Ordu Aybastı Perşembe Yaylası arılığımdayım. Şöyle orası benim arılığım. Burası böyle bir coğrafya. Ve arılar çok güzel bal topluyor arkadaşlar. Bakın çiçeklere bakın. Bakın burası Ordu Aybastı Perşembe Yaylası. Evet, hep arı. Çiçekler bol. Baktığınız gibi. Hala devam ediyor. Şu an 21 Ağustos. Bütün çiçeklerde arılar mevcut. Çok güzel bir yayılım var. Çok güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi burası böyle bir güzel bir yer. Her birinde gördüğünüz gibi arılar. Taze çiçeklerde böyle devam ediyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cümleden hayırlı sezonlar, hayırlı günler diliyorum. Tamamen arılar bunlara çıkmış. Bunlardaki balın oranını, kalitesini de çok bilmiş değilim ama gördüğünüz gibi burası Perşembe Yaylası. Evet. Arılar tamamen burada arkadaşlar. Bakın. Sarıcalı arısı da dahil bal peşinde burada. Gördüğünüz gibi cümleden hayırlı günler diliyorum.